Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Subhanallahil azim ve bihamdihi la şerike leh. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Değerli müminler, Cumamız hepimize, bütün insanlığımıza ve dünyamıza hayırlara vesile olsun. Bazen Cenab-ı Allah-u Teala kullarının bir anına, bir sözüne, bir davranışına öyle bir kıymet verir ki onu umumileştirir, genelleştirir. Hani kullandığımız bir söz vardır. Birimiz hepimiz için, hepimiz birimiz için. İşte bazen Cenab-ı Allah lütfeder, bir kulun varlığını, bir kulun el açışını, bir kulun duasını ya da bir kulun söylediği bir sözden kaynaklanan bir icraatı, sözü biraz daha büyüteyim şimdi. Bazen bir kulun bir şeyi gönlünden geçirmesini bütün o topluma mal eder Allah-u Teala. Tabii bu rahmet için. Yoksa Allah-u Teala insanların yapmış olduğu hatalar, kabahatler, günahlar, bunlara baksaydı aman ya Rabbi, o zaman bizim halimiz nice olurdu. Çünkü Peygamber Efendimiz onu bize öyle anlatıyor. Eğer işleyen insanların günahlarından dolayı hemen ceza vermiş olsaydı Allah, o zaman helak olurduk, Allah korusun. Ne yapıyor Rabbim? İşte aramızdan böyle güzel kişiler, onların yaptıklarını rahmete vesile kılıyor Cenab-ı Allah. Şimdi okuduğum ayetler Araf suresinde yüz kırk altıncı ayette Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Yeryüzünde haksız yere büyüklük taslayanları. Peki büyüklük taslamanın haklı yönü olur mu? Yok. Yani bu insan neyi, neden bilmeden büyüklük taslar? İşte bu kişinin hakiki manada cahilliğini ortaya koyar. Yani bir insan düşünmeli, nereden geldim ben? Yaratılışını ve sonra ne olacağını. Evet, yani yaratılış ve son oluş. İnsan bu yaratılışını unutabilir, geçmişini, çocukluğunu unutabilir. Ama bir insan sonu unutmamalı. Çünkü bu toprağın altında nice kendisini vazgeçilmez zannedenler yatıyor.
Güç ve kuvvet sahibi, iktidar sahibi insanlar yatıyor. Toprak kimleri içine alıveriyor. Peki o zaman hangi insan diyebilir? Ben öyle bir sonuca hazır değilim. Daha benim vaktim var. Hayır. Yok ki öyle bir şey. Güç ve kuvvetin çaresiz kaldığı şey işte şu söz ile La havle ve la kuvvete ve la kudrete illa billahil aliyyil azim. Ah, bunu bir anlayabilsek. Rabbim anlamayı nasip etsin. Cenab-ı Allah öyle diyor. Yeryüzünde haksız yere büyüklük taslayanları ayetlerimizden uzaklaştıracağım diyor Allah-u Teala. Aman ya Rabbi. Böyle bir şeyden haberimiz var mı? Rabbimin ayetlerinden uzaklaştırması. Rabbimin ayetleri bir okuduğumuz kitap Kur'an'ımızın içindeki ayetler, bir de yaşadığımız toplumda, kainattaki tabii olan olaylar. İşte yağmur Rabbim bir ayetidir. Güneş Rabbim bir ayetidir. Mevsimler. Bunlar hepsi ayettir bunlar. Yani siz sadece sanıyor muyuz ki biz efendim okuduğumuz kitabın ayetleri? Hayır, hepsi ayetler. Rabbim ne diyor? Ayetlerden uzaklaştıracağım diyor. Peki uzaklaşmakta maksat ne? Kişi artık onları görmez olur, hissetmez olur. Olaylar böyle onun gözü önünde cereyan etse de yok, anlamaz. Ve bakınız, her bir kardeşimiz muhakkak ki bir diş hekimine oturmuştur koltuğuna. Ne yapıyor? Oraya bir narkoz veriyor. Dişinde çalışma yapıyor. Duymuyor orası. Bakın bayılmadı, baygın değil. Yani orada yapılan çalışmalara hiç, bakın his oradan kalkıyor. Geçici bir süre. İşte Rabbim de bir insanı ayetlerinden uzaklaştırdığı takdirde gözünün önünde neler olursa olsun hiç bana mı demez. Bakın ayetin devamında diyor ki Rabbim, bütün mucizelerimi görseler de onlar yine de inanmazlar. Aman ya Rabbi. Bakın mucizeleri görseler de inanmazlar. Bazen diyoruz ya bu insan nasıl inanmıyor? Bu insan neden anlamıyor? Diyeceğiz ki işte Rabbimin ayeti. Rabbim onu ayetinden uzaklaştırmış. Ya ne kadar acı. Peki biz de aynı olabiliriz. Var mı garantimiz? Yok. Rabbim muhafaza etsin. Doğru yolu görseler de onu benimsemezler. Bakın Rabbim ayeti devam ediyor. Azgınlık yolunu görseler onu yol tutarlar. Bu onların mucizelerimizi yalan saymaları ve onlardan habersiz görünmelerinden ileri gelir. İşte Rabbim böyle buyuruyor. Aman ya Rabbi. Bakın. Böyle bir manevi cezadan haberimiz olsun.
Eğer kalbimiz titremiyorsa, vicdanımız harekete geçmiyorsa, bizde bir hastalık var kıymetli müminler. Yoksa biz sadece gözle gördüğümüz, aman yarabbi falanca kardeşim hastalanmış, hastanede yoğun bakımda yatıyor. Şifa duasında bulunuruz. Hastalık Rabbimizin yine kuluna bir ikramıdır. Çünkü o insanın çekmiş olduğu acılara günahları kefaret olur. İyileşirse şifa bulur inşallah. Peki bir de böyle ne var? Manevi hastalıklar var işte. Allah böyle demiş Kur'an'da. Hiç boş ver, önemsemiyor. Haram nedir, helal nedir hiç umrunda değil. İnsanların yaşamış oldukları bu inançsızlık girdabı, insanların sapkın davranışları hiç umrunda değil. Bana mı? Bana ne diyor? Allah korusun. Cenab-ı Allah bizi böyle bir bencilliğe düşmekten muhafaza etsin. Şimdi kıymetli müminler, bizler imanımızdan kaynaklanan özel bir duygu vardır Allah'ın vermiş olduğu. Bunun adına biz vefa diyoruz. Vefaya bir giriş yapayım. Yoksa vefa İstanbul'daki bir semtin adı değil. Şimdi İstanbul'daki semtin adı deyince bir de Vefa yokuşu vardır. İstanbul'u bilenler bilir. Bir gün Mehmet Akif merhum, Allah ona rahmet etsin. Rahmetli kızının düğününü yapacak da o düğün esnasında e, onun dostu olan Boşnak Ali Şevki Efendi var. Onu düğüne sohbet etmeye ve dua etmeye çağırıyor. Üstad Mehmet Akif de çok sözüne sadık bir insan. Dakik insan. Geç kaldı dostu Ali Şevki Efendi. Gelince dedi ki geç kaldın dedi. Ya dedi yolumu vefa yokuşundan geçirdim de e artık yaşlık hali yol zorlandı, o yokuş dedi beni yordu, ondan geç kaldım. Üstadın verdiği cevap şu. Dedi ki o senin dedi vefayı şimdiki insanlar düzleştirdi dedi. Tabii o mecazi bir cevap verdi. Yani normalde vefa insanların içinde imandan kaynaklanan bir zenginliktir. Yapılanları unutmamak. Hatta atasözümüz var ya, bir fincan kahvenin hatırı kırk yıldır. Ben demedim ki, atalarımız dedi bunu.
Yani böyle bir hakikatimiz var bizim. Yani bir insan, bir insan ile olan beraberliğini, yaşadığı bir güzelliği, yediği bir yemeği, içmeyi, bir güzel anı ileriki zamanlara taşır ve onun hürmetine, muhabbetini, arkadaşlığını, sevgisini devam ettirir. İşte bu iman farkı bizde kıymetli müminler. Yani yoksa sadece ben inandım, kuru bir laf olur bu. İnandım demek. İnsanın inancını hayatına ispata çevirmesi gerekiyor. Büyüklerimiz ne kadar güzel söylemişler. Senin inandığım dediğin şey diyor, dilinden çıktıktan sonra kalbin acaba onu tasdik ediyor mu? Onu ancak Allah biliyor, biz bilmiyoruz. Ama biz bir şeyi görebiliriz diyor. Senin o dediğini kalbin tasdik etmişse eğer hayatında da sen onu yaşayarak gösterirsin diyor. Hayatımızda gösteremediğimiz hiçbir davranış bizim imanımızın ispatı olmaz. İşte namaz bizim inancımızın bir ispatıdır. Çünkü inandığımız için Allah'a, onun huzuruna dönüyoruz. Kıyam ile, rükûlarımız ve secdelerimiz ile. Bakın secde deyince kıymetli müminler, siz de şu dakikada bir şey paylaşmak isteyeyim. Belki aklımıza gelmiştir soru da. Neden rükû bir rekatte bir tane ama secde iki tane? Ve sücud deriz. Bakın secde demeyiz. Namazın farzları say diyelim kardeşimize sayar. İşte kıyam, kıraat, rükû, secde demez. Sücud der. İki secde. Bakın sayıyor. Biz aynı Peygamber Efendimizin kurban vaktinde ikinci kurbanı neden kesiyorsun ya Resulallah dedikleri zaman kesemeyen ümmetimin adına kesiyorum demiş ya Peygamberimiz. Bir mümin kardeşim namaz kılıyorsa o namaz kılan kardeşim namaz kılmayan kardeşimizin adına da rahmete sebep oluyor. Çünkü birinci secdeye indi, sonra kalktı. Tabi o vakit secde etmeyenler, namaz kılmayanlar, camiye gelmeyenler, Allah'a divan durmayanlar var. Onlar hatırlıyor, Ya Rabbi tekrar secdeye iniyor. Secde ki kişinin Allah'a en yakın olduğu şekildir. Yani biz sembolik olarak öyle görüyoruz ama değil. Aman Ya Rabbi, ne diyorsun? Ya Rabbi, ben yürürken en dik olan alnımı sadece ve sadece senin huzurunda yere indiririm. İşte ikinci secdelerimizin, evet, ikinci secdelerimizin bizim namaz kılmayan kardeşlerimiz adına da yaptığımızı bilmiş olalım.
Evet. Bu nedenle bir arkadaş kendisi namaz kılmıyor da camiye giden arkadaşıma kardeşim çok teşekkür ederim demesi lazım. Evet. Çünkü namaz kılanların, kılmayanların üzerine gelebilecek olan felaketlere kefaret oluyor kendileri bizzat. Elhamdülillah. Evet, Allah razı olsun. Yani orayı da söylemiş olalım arada. Şimdi ne yapıyoruz? Biz Rabbimize bir namaz ile kulluğumuzu itiraf ediyoruz. O zaman bir mümin vefa dediğimiz yapılan iyilikleri unutmama anlamında ilk vefası kişinin alemlerin Rabbi, yaratan Halik Allah'adır. İşte o vefanın örneği de namaz ile gösterilir. Sadece tabii namaz değil, daha diğer ibadetlerimiz de var. Bir kişinin kendisini yoktan yaratan Allah'a karşı vermiş olduğu bütün nimetleri her an Ya Rabbi şunun için sana teşekkür ederim, bunun için teşekkür ederim, bunun için teşekkür ederim dese yirmi dört saat yetmez. Bakın, hatırlamak güzel bir şey, onu dile getirmek çok güzel bir şey. Öyle değil mi? Birisine bir iyilik yaptınız, sizin yaptığınız iyiliği o insan sizin arkanızdan söylüyor, sizin yüzünüze söylüyor. Ne yaparsınız? Ya tam adamına iyilik yapmışım bak. Adam yaptığım iyiliği unutmuyor. Yıllar geçmiş unutmuyor. Ha işte aslında bu insanın bu unutmaması sizin de ona yapacak olduğunuz ikramların devamının geleceğini gösterir. Evet, teşekkür dilimizde. Hamd, unutmamak kalbimizde. Müminin hali budur. Bunun karşılığında da Cenab-ı Allah Teala kişiye verdiği imkanları dünyada daha da artırıyor. Ahirette kim bilir bizleri ve sizleri neler bekliyor. Daha biz dünyada neye sahibiz ki? Ahirette verilecek olan nimetlerin yanında. Asıl ikramlar Rabbimin Rahim isminin gereği ahirette olacak inşallah. Biz bunun için bir müminin hemen imandan sonra gelen iman esası tekrar gayba iman oluyor. Ahirete iman oluyor. Sonraya iman. Bir mümin asla gerici değil. Niçin? Çünkü biz ilerisi için yaşıyoruz. Biz sadece dünyamızın sonu değil. Eğer bir çalışan kardeşimiz çalışmasının bir kısmını yatırım yapıyorsa ne derler? Ya bak ne kadar hayırlı insan. Yerdi, içerdi ama ne yapıyor? Eşi için, çocukları için de yatırım yapıyor. Evet, çocukları adına yatırım yapan bir insana akıllı insan diyoruz değil mi?
Yoksa var, yemiş, içmiş, bitirmiş. Dünya böyle geçmiş gitmiş. Yazık deriz. Peki sadece çocuklarının geleceği için düşünene akıllı insan diyoruz da kendisinin ahireti için, çoluk ve çocuğunun ahireti için düşünene hiç gerici denir mi Allah aşkına? Gerçi bizim kimsenin gerisiyle ilerisiyle işimiz yok. Biz önce kendimizden mesulüz. Fakat vefa dediğimiz şey yapılanı unutmamak demektir. Allah'tan sana gelenleri unutmamak için bunu dile getiriyoruz. Peygamber Efendimiz'e karşı bizim bir vefamız vardır. Çünkü Peygamber Efendimiz vefanın tek numunesidir. Öyle bir vefa örneğidir ki Peygamber Efendimiz. Bakınız, hani Mekke'de Medine'ye Peygamberimiz hicret etti ya, tekrar ne yaptı? Mekke fethinde geldi, çadırını nereye kurdurdu biliyor musunuz? Kendisine yirmi beş sene eş görevi yapan Hazreti Hatice annemize en yakın bir yere. Evet. yirmi beş yıl beraber yaşadığı eşine olan vefasına bakar mısınız? Bırak, o vefat etti. Hazreti Hatice annemizin yakın arkadaşlarına ilgi alaka gösteriyor. Neden? Hatice'nin arkadaşıydı diye. Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem, buna benzer o kadar çok örnek verebilirim ki sizlere. Sırf vefayı örnek, yapılanı unutmama adına verilen örnekler. Peki biz vefalı bir peygamberin vefasız ümmeti olur muyuz? Olmamalıyız. Lütfen sizin üzerinizde emeği olanlar, akrabalarınız, anneleriniz, babalarınız, öğretmenleriniz, yani sizin üzerinizde kimin bir hakkı varsa, emeği varsa, sizin onları dile getirmiş olmanız, onları duanıza katmanız sizin vefalı olmanızı gösterir. Çünkü Allahu Teala Celle Celaluhu ayeti kerimede buyurur. Bakara suresinde de geçer. İsrailoğullarına seslenir. Allah'ın size olan vaadini unutmayın. Allah'ın size olan ahdini unutmayın. Ahde vefa gösterir. Eğer siz Allah'a olan ahdinize vefa gösterirseniz Allah da size vefa gösterir diyor Cenab-ı Allah-u Teala. Yani bir mümin kendisine yapılanları unutmamak şartıyla, tabi bu unutmamak deyince size yapılan kötülükleri unutmamak değil. Onları unutanlara ne mutlu. Lokman Aleyhisselam öyle diyor. Mutluluğun iki yolu vardır diyor. Sana yapılan diyor kötülükleri unutursa ve sana yapılan iyilikleri unutmazsan mutlu olursun. Biz ne yapıyoruz? Tam tersini. Adamın söylediği sözleri, yaptığı kötülükleri unutmuyoruz. Habire pişir pişir ortaya koyuyoruz. Ne değişiyor?
Ya kendimize zarar veriyoruz ya. Şu kalbimiz inanın midemizden çok küçük. Bakın kalbimiz midemizden çok küçük. Ama midemize koyduğumuzdan daha fazlasını kalbimize yüklüyoruz. Onu tak, bunu koy, şunu. Sonra ne yapıyor? Kalbimiz dayanamıyor. Kaç kez kalp krizi geçiren kardeşlerimiz var. Bundan dolayı ölen kardeşlerimiz var. E peki bizim olmayacağımız ne malum? Yani bedenimiz yükü taşırken yoruluyor, indiriyoruz. Peki kalbimizi yoranları ne yapacağız? Nereye indireceğiz? İşte indiremediğimiz için orada yük olarak kalıyor. Yani kendi kendimize ediyoruz. Bu kalbin görevi efendim endişeleri yaşamakla, kaygıları yaşamakla, ah ne olacak, ne olacak? Ya unutmayalım, alemlerin Rabbinin bir her şey bir hesabı vardır. Yeter ki biz kul olarak kulluğumuzu güzel yapmaya çalışalım. Biz bize düşeni, bize yakışanı yapmaya çalışalım. Çünkü her mümin unutmamalı ki Kur'an'da İsra suresi Rabbimin haberidir çünkü her insan kendine yakışanı yapar. Aman ya Rabbi. O zaman bir kişi imzasını atıyor. Ben buyum diyor yaptıklarıyla. Ben buyum. Başka türlü ispatlamamıza gerek yok. Kendimize anlatıyoruz. Şöyle yaparım ben, şöyleyim, şuyum buyum. Ya o zaman karşımızdaki insanın gözünde bizim değerimiz düşüyor. Bir insan kendisini övüyorsa, övüyorsa inanın böyle koku, sarımsak kokusu gibi nefret ettirir insanı. Çünkü Mevlana öyle dedi. Mevlana Hazretleri. Her şeyi anlat ama dedi, kendini anlatma. Sen kendini övme dedi. Şunu yaptığımda, şuna bu iyiliği yaptığımda, falanca kişiyi ben okuttuğumda, falanca kişiye şu kadar burs verdiğimde, falanca kişinin kirasını ödeyiverdim. Ya bunları söyledikçe ne elimize geçiyor? Yaptığımız amel boşa gidiyor ya. Gerek yok bunları söylemeye. Biz bazı amellerimizin ahirette karşımıza çıkmasını istiyorsak susmayı bilelim. Allah için yapalım. Neden toprağa ekiyoruz tohumu? Çünkü tohum toprak ile buluşur ve toprakta kaybolursa vakti geldiğinde ortaya çıkar. İşte biz de yaptıklarımızın ahirette karşımıza çıkmasını istiyorsak, evet, Allah rızası için yaptıklarımız kalmalı. Ama burada vefalı olmayı unutmamalıyız. İşte vefa dediğimiz şey, bakın sevgili mümin kardeşlerim, demin saydım, Allah'a karşı olan vefamız, Peygamberimize karşı olan vefamız, annemize babamıza karşı olan vefamız, üzerimize emeği olanlara karşı olan vefamız.
Bunları gösterdiğimiz zaman, yapabildiğimiz zaman efendim biz aslında demin okuduğum ayet-i kerimede Allahu Teala'nın ben de vefa gösteririm diyor ya, Cenab-ı Allah hem bundan razı oluyor hem de bereketlendiriyor. Biz kaybediyorsak kendimizden kaybediyoruz. Feriduddin Attar diye bir büyük alim vardı. Onun anlattığı bir şey var. Çok hoşuma gidiyor. Ezan vaktinden bitireceğim inşallah. Şimdi diyor ki bir sultan vardı diyor. Bu sultan bir köpeği vardı. Çok seviyordu o köpeği diyor. O sevgisinden yana diyor. Köpeği üzerine kıymetli takılar takardı. Ayağına halhal takardı köpeğin. Bakın. Tasması vardı altındandı diyor. İpi vardı diyor atlastandı. Bu kadar. Bir gün diyor köpeğiyle beraber dışarı çıktı diyor. Baktı ki diyor köpeği orada bir kemik parçası gördü. Kemikle meşgul olmaya başlayınca sultan çekiyor ama köpek gelmek istemiyor. Baktı ki diyor köpeği bir kemikle uğraşıyor. Hemen bıraktı diyor elinden. Bunu diyor saldım diyor köpeği. Bırakın bunu diyor. Dediler ki efendim üzerindekileri alalım o zaman bak takıları var, altınlar var, ayağında, orada burada. Hepsiyle bıraktım diyor. Şimdi Feridun Attar Hazretleri bunu niye anlatıyor? Bakın verdiğim misaldeki cevap çok hoş. Bir kul Allah'ın kuludur. Biz hepimiz Allah'ın kuluyuz. Cenab-ı Allah-u Teala'ya karşı olan, olan kulluk bağlantımız varken eğer insan kulluğu Allah'a değil de eğer dünyaya ait olan bazı şeylere olan meşguliyetini yapar ve bu arada Allah'a olan kulluğunu unutursa bu insan Allah ev vermiştir, bark vermiştir, para vermiştir, imkanlar vermiştir. Bırakır. Demin okuduğum ayet-i kerime işte oydu. Ayetlerinden yüz çevirenler diyor. Bırakırız diyor. Artık mucizeleri dahi görseler inanmazlar. İşte bizim bu Allah'a dönüşümüz. Fefirru ilallah. Allah'a yönelin diyor Allahu Teala'ya. Yönelmemiz. Niçin biz tekrar tekrar bir ameli yaparken bir farz amelimizi niyet ettim Allah rızası için diyoruz? Bakın niyet ettim Allah rızası için. Dille bunu tekrar tekrar söylüyorum. Ya ben bu yaptığımı Allah için yapıyorum. Bunu Allah için yapıyorum. Ziyareti Allah için yapıyorum. Bakın bizi Allahu Teala dilimizi ve kalbimizi, niyetimizi eğitimden geçiriyor. Çünkü bir insan bir şeyi söyleye söyleye artık o bir meleke haline dönüşüyor. Kolaylaşıyor. Alışkanlık haline geliyor.
Çıkar içinde olan insanlar eğer Rabbime olan kulluğunu, teslimiyetini ve vefasını unutursa işte o zaman Allahu Teala onu dünya haline bırakıveriyor. Ha bakarsınız aman yarabbi her geçen gün zenginleşmiş, imkanları artmış. Artabilir. Demin o köpeğin üzerindeki altın takılarla beraber sultanın onu bıraktığı gibi. Çünkü sonu ne olacak? Sonu var. O köpeğin üzerindeki de biri gelecek, alacak onların üzerinden, köpek çırılçıplak kalacak. Peki insan ne olacak? En sonunda efendim üzerindeki her şey alınacak ölünce, bir tabut içerisinde kefenle konulacak. Hadi bakalım. Kazandığı her şey, sahip olduğu her şey kendisinden sonraki insanlara bırakacak. Var mı buna bir çare? Bırakmamaya var mı bir çare? Ölmemeye var mı bir çare? Yok. O zaman ama çare olan bir şey var. Çaresiz kaldığınızda çare yine sizsiniz. Bir insanın şöyle bir silkinmesi lazım. Ya ben nereye gidiyorum ya? Bu yaşa geldim. Bugüne kadar yediklerim, içtiklerim ne oldu? Ne oldu? Soruyoruz. Neler yedik? Ne ziyafet sofralarından kalktık değil mi Mustafa kardeşim? Ne oldu sonrası? İyi ki tuvaletler var. Sonrası yok arkadaşlar, kıymetli müminler. Hoş bir seda bırakmaktır. Gönüllerde kalmaktır. Kimi insanlar ölse bile Allah onları unutturmaz. Niçin? İşte onlar yatırımı iyi yapmış olan insanlardır. Yoksa sahip olduğun her şey, dolar bu kadar olmuş, euro bu olmuş, altın bu kadar. Ya ne olacak? Sonu var mı? Var olanın sonu yok, yok. Ama gönüllerde kalmanın ise sen ölsen bile amel defterin kapanmayacak. Hayır dua edenlerin olacak. Bunun için insan, sözü bitiriyorum, önce kendisine dönecek. Ben vefalı mıyım? Ben vefalı bir peygamberin ümmeti olarak ne kadar? Benim dokunduğum gönüller, benim tuttuğum eller, evet. Acaba beni unuttu mu? Evet. Unutulmak o kadar acı ki, o kadar acı ki. Dünyada verilen azaplardan bir tanesidir. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu sizleri, bizleri sevdiği kullarından eylesin. Bizler sevgiyi tak- taksimatı en güzel bir şekilde yaparak Rabbimize olan, Peygamberimize olan, annemize, babamıza, üzerimize emeği olanlara karşı olan sevgimizi, saygımızı, vefamızı son nefesimize kadar bu rolü en güzel şekilde oynayanlardan olmayı Rabbim nasip etsin İnşallah. Lillahi Teala'l Fatiha.